Dindar ve ahlaklı bir genç kız anlatıyor. Ramazan ayının ilk günlerinde teravih namazında ilk saftayken yanıma 5 yaşlarında küçük bir kız geldi. İlk rekatı bizimle kıldı. Daha sonra oturdu. Biz secde edince o da ediyor, gözyaşlarıyla dua ediyordu. Ancak kıyam veya rükû değil, sadece secde ediyordu. 4 rekatı kılıp selam verince kıza sadece secde etmen doğru mu diye sordum. Biraz düşündükten sonra bilmiyorum. Ancak Allah'la çok önemli bir konuyu konuşmam gerekiyor dedi. Ona peki neden sadece secde ediyorsun diye sorduğumda çünkü annem bana Allah'a en yakın olduğumuz an secde anıdır dedi. Ben bu çok önemli konuyu merak etmiştim. Ona nedir bu kadar önemli olan şey, hem ne olduğunu bilirsem ben de senin için dua ederim dedim. Bir müddet sustu küçük kız, sonra babamın kahveye değil camiye gitmesini istiyorum. Bizimle sabah namazını kılsın ve annemle kavga etmesin istiyorum dedi. Ben cevap veremeden ondan yaklaşık 2 yaş büyük bir çocuk geldi. Ona seslenerek Safiye hadi eve gidelim artık uyumak istiyorum dedi. Safiye gittikten sonra hep onu düşündüm. Safiye'nin babası ne yapmıştı da Allah ona dua edecek bu hayırlı evlatları bahşetmişti. Ve ona çocuklarına dua etmeyi öğreten, mescide yollayan, secdenin önemini anlatan bir eş nasip etmişti. Ertesi gün teravihe yarım saat kala Safiye'yi yine aynı yerde buldum. Bunu fırsat bilerek ona evin yakında mı? Annem baban şu an nerede diye sordum. Evi yakında, babası kahvede, annesi de erkek kardeşiyle evdeydi. Ona haydi beni annenle tanıştır. Sonra tekrar teravihe gelelim dedi. Safiye ile birlikte evlerine gittik. Annesi beni çok sıcak karşıladı. Ona dün Safiye ile aramızda geçen konuşmayı anlattım. Gülümseyerek bana babası çok iyi bir insandır. Namazlarını hiç kaçırmaz ve bize çok iyi davranırdı. Haksızlığa hiç tahammül edemez. Fabrikada birkaç çalışan onu yapmadığı bir şeyle suçlamış. O esnada müdür gelerek çalışanlara inanıp onu işten kovmuş. Eşim çok üzgün, bana ve çocuklarıma karşı çok sinirli. Ona dua etmekten başka yapacak hiçbir şeyimiz yok dedi. Henüz ona cevap vermemiştim ki kadının eşi mutlu bir şekilde geliverdi. Beni bile fark etmeyip Safiye'yi kucakladı ve öpmeye başladı. Eşine gerçek ortaya çıkmış. İş arkadaşlarımdan biri beni aradı ve bana iftira atanların cezalandırıldığını ve benim de terfi ettiğimi haber verdi dedi. Çok sevinmiştim. İçimden Allah'ım sen ne yücesin. Safiye ve kardeşinin dualarını geri çevirmedin dedim.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.